Burada bekleyin. Birazdan gelecek işiniz.
Teşekkür ederim.
Aziz Türel, ziyaretçim var. Sadece Aziz Türel. Sen kalıyorsun. Hadi.
Nasıl durumu?
Bilmiyorum ki. Nefes alıyor onu anlıyorum da.
İyi iyi. Nefes alsın, her türlü kalkar ayağa benim komutanım.
Çok var mı daha Nevzat?
Az kaldı. Güvenli eve varalım. Ben bir an önce doktoru çağıracağım hemen, merak etme.
Beş dakika.
Eyvallah.
Nasılsın, iyi misin? İlhan nasıl?
İyiyiz biz, iyiyiz. Esas siz nasılsınız?
İyi işte, biz de otelde kalıyoruz.
Otel mi? Otel nereden çıktı? Ne oteli?
Avukat söylemedi mi sana?
Yok, hiçbir şey söylemedi.
Biz çıktıktan sonra Necati'ye bir takım adamlar saldırmış evde.
Ne diyorsun sen? İyi mi Necati?
Necati'yi merak etme. Allah'tan Maraşlı evdeymiş. Onu kurtarmış ama kendini kurtaramamış. Çok ağır yaralanmış. Şu an hastanede, yoğun bakımda diyorlar.
Maraşlı. Mahur. Mahur iyi mi?
Mahur hemen gitti tabii. Durduramadık onu.
Mahur o çocuğa çok aşık oldu.
Evet. Gördüğün gibi hiçbir şey aşka engel olamıyor.
Benim artık hiç kimseye, hiçbir şeye engel olacak vaziyetim yok.
Hayatım lütfen böyle söyleme. Bak senin bu olaylarda hiçbir suçun yok. Sakın bana geçmiş deme çünkü bu olanların geçmişle hiçbir ilgisi yok. Bilmediğin çok şey var.
Ne gibi?
Bak sen geçmişini affettirmeye çalışırken aslında İlhan'ın işlediği bir suça ortak oluyorsun. İlhan o kadar da masum değil.
Firuzan sen, sen ne saçmalıyorsun? Benim bilmediğim ne biliyorsun sen?
Ben de yeni öğrendim gerçekten. Ozan'ı İlhan öldürmüş. Dilşat'la birlikte de gömmüşler. Bu uyuşturucu kaçıran adamlar da bunları görüp kaydetmiş. Tehdit ediyorlarmış.
Dur, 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 dur bir dakika. İlhan Ozan'ı niye öldürsün?
Dilşat'la Ozan'ın bir ilişkisi varmış. Evet. Yani hayatım senin geçmişin değil bu durumda olmamıza sebep. Bu saçma sapan aşk üçgeni.
Allah kahretsin. Geberene kadar çıkamayacağız buradan.
Hayatım sen kurtulabilirsin. İlhan kurtulamaz. Her şeyi İlhan yaptı.
İlhan benim oğlum. Ne diyeceğim? Her şeyi İlhan yaptı mı diyeceğim.
Sen bir şey söylemeyeceksin. İlhan üstüne alacak. Bak avukatla da konuştum. Tek kurtuluş yolumuzun bu olduğunu söyledi. Sen bir şey bilmiyormuş gibi davranacaksın.
İlhan da teklif etti bunu.
Evet biliyorum. İşte bu yüzden ısrar ediyorum. Hayatım sen hastasın. Burada bir hafta bile dayanamazsın. Ama İlhan genç. O atlatabilir. Bak tek çaremiz bu.
Ne oldu lan, korktun mu?
Yok, korkmadım.
Altın baksana.
Altına değil oğlum. Tuvalete yapacaksın, tuvalete.
Sen bir yere gitme, bekle bizi burada.
Niye bekliyorum anlamadım.
Birazdan tekrar temizlemen gerekecek ya ondan.
Geldik komutanım. Güvendesin artık.
Durdular. Çok az bir yolumuz kaldı.
Hazır olun, yaklaştık.
Yalnız komutanımı gördün mü yenge? Komada bile tetikteydi.
Gördüm Nevzat, gördüm. Keşke görmeseydim ama. Keşke yaşanmasaydı bunların hiçbiri.
Ve orası öyle tabii.
Soğuk mu biraz burası sanki?
Vallahi biraz soğuk gibi. Ben olmadı birkaç odun getireyim buraya. Isıtayım burayı. Ondan sonra da hemen yardım getiririm.
Tamam.
Bayan.
Beni görünce ilk aklına gelen kelime bu mu? Bayan mı? Her seferinde kendini affettirmeyi başarıyorsun değil mi Maraşlı?
Kanaman var. Hemen geliyorum ben. Sırayla yaralanıyoruz. Sonra da yaralarımızı iyileştiriyoruz. Bence bizim aşkımızın bir seyri var Maraşlı. Önce yaralar kanayacak. Sonra o yaraları saracağız. En sonunda da iyileşecekler. İşte o yaralar iyileştiğinde artık ne sen bana bir yabancı olacaksın ne de ben sana. Ne sen gitmeye kalkacaksın ne de ben.
Çok uzak bir zaman değil bence bu. Sen iyileşip tekrar ayağa kalktığında biz bir daha hiç yara almayacağız. Hoş zaten benim artık yara alacak yerim de kalmadı. Ailem hapiste. Sen buradasın böyle. Kalanlar darmadağın. Ama hepsi geçecek biliyorum. Hepsi geçecek. Sen yanımda olduğun sürece hiçbir felaket korkutmuyor beni. O yüzden bir an önce iyileş, tamam mı? Bir an önce iyileş.
Tamam.
Bakıyorum da kendine geldin sonunda.
Konuşmam. Konuşmanın sonuna denk geldim. Beni sevdiğini söylüyordun. Ve aşık olduğunu sanırım.
Aslında onu ilk başta söylemiştim.
Ben de bayan.
Sen de ne?
Seviyorum seni.
Şimdi ısınır burası.
Ben pansumanını yaptım. Ama yine de bir doktor bulmamız lazım, böyle olmaz.
Halledeceğim ben. Merak etme.
Nevzat neredesin sen? Niye hastanede değilsin? Maraşlı yok ortalıkta.
Dur bir sakin ol. Komutanım benimle. Suikastçı gönderdiler hastaneye şerefsizler. Son anda yetiştik.
Yetiştik derken?
Mahur yengeyle.